Nuruyla bütün gönlümü fetheyleyen üstad. Gönlüm seni kudsî heyecanlarla eder yâd. İlhamıma can geldi beraat haberinle. Mü'minleri şad eyleyen ulvi zaferinle. Sıyrıldı ufuklardan o kasvetli bulutlar. Göklerde melekler bu büyük bayramı kutlar. Milyonların imanını kurtardı cihadın. Par par yanar imanlı gönüllerdeki yadın. Coşturmada imanları binlerle vecizen, tarihini kudsî heyecanlarla süzerken, ilhamımı mest etti tecella-yı cemalin, Fâtih gibi rehberleri andırmada halin. Dağlar gibi sarsılmadın en korkulu günlerde, her anı ölümler dolu tazyikin önünde. Dünyalara dehşet salıyor sendeki iman, sarsılmayan imanına düşman bile hayran. Rehber sana zira Yüce Peygamberimizdir, ölmez eserin gençliğe gösterdiğin izdir. Kur'an-ı Kerim'in ezeli feyzine erdin, insanlığa iman ve kemal dersini verdin. Ey başlara cennetlerin ufkundan inen tac, alem senin irfanına, irşadına muhtaç. Derya gibi nurlar taşıyor her eserinden, Allah'a giden nurcuların rehberisin sen. Milyonları derya gibi coşturmada sözler, cennetteki alemleri seyretmede gözler. Hikmet dolu her cümlede Kur'an'daki nur var, her lemada bin bir güneşin huzmesi çağlar. Nur yolcusu insanlığa örnek olacaktır. Kudsî heyecanlarla gönüller dolacaktır. Mefkuresi günden güne erdikçe kemale, gark olmada iç alemi en tatlı visale. Coştukça denizler gibi kalbindeki iman, bin dersi hakikat veriyor ruhuna Kur'an. Azadedir İslam'ı saran tehlikelerden, davası temiz çünkü siyasi lekelerden. Her hamlesinin kuvve-i kutsiyesi vardır, vicdanları mest eyleyen ulvi sesi vardır. Aşkın ezeli sırrına erdikçe gönüller, yer yer donatır ufkunu sevda dolu renkler. Bir ülkeyi baştan başa fetheyledin ey nur, nurun olacaktır bütün insanlığa düstur. Kur'an seni teyit ediyor mucizelerle, ey şanlı gönül fatihi hiç durmadan ilerle. Tarihi hayatın doludur harikalarla, hiç sönmeden alemde güneşler gibi parla. Manzume-i Şemsiye'yi temsil ediyorsun, heybetli fezalarda hız almış gidiyorsun. İmanlı nesiller seni takip edecektir. Yıllarca, asırlarca peşinden gidecektir. Tarihi aşarken sen o iman dolu hızla, milyonları aşmış bütün evlatlarınızla.
Birden açılır ruhuma esrarlı bir alem Vasfeyleyemez aşkımı şiirimdeki nalem. Ali Ulvi Kurucu rahmetullahi aleyh, Medine-i Münevvere'de bulunan mühim bir alimin Risale-i Nur hakkında yazdığı bir manzumesidir. Allah rahmet eylesin.